Değerli arkadaşlar, selamun aleyküm. Güzel bir pazar gününde sizlerle beraberiz arkadaşlar. Güzel kızımız aslanımızla ormanda geziyoruz. Bugün bir değişiklik yaptık. Dumanı da aldık beraber. Duman da burada. Duman iki yaşında. Kangala yakın mı köpek ama kangal değil arkadaşlar. Ee, kangal kırması diyebiliriz. Ama fizik olarak kangala falan çok yakın. E benim kızıma. Aslanım da Malaklı'ya bir örnek diyebiliriz. Malaklı'ya yakın bir köpek. Ama tabii ki çok güzel bir can. Mükemmel bir kız. dört yaşında benim güzel kızım. Aslan kızım benim. Gerçekten de ismi gibi aslan maşallah. İkisini beraber çıkardık arkadaşlar. Kafesleri yan yana kafeslerde kaldıkları için birbirlerini tanıyorlar. Bir süredir beraberler. Kafesleri yan yana. Birbirlerinin kokusunu alıyorlar. Birbirlerini az da olsa tanıyorlar. İlk defa dışarıda beraber yan yana çıkardım onları. Tabii ki ilk anda e, Duman genç bir erkek olduğu için iki yaşında çok hareketli, yerinde duramayan bir köpek. İlk anda e, bir, biraz bir tereddüdüm vardı. Biraz e, cahillik yapar, koşar, sağa sola bazı hareketler yapar, aslan kızabilir diye. Ama yavaş yavaş yaklaştırdık birbirlerine. Duman aslanın liderliğini kabul ettiği için aslan da ona bir şey demedi. Güzel kızım benim, canım kızım benim, aslan benim favorim. Mükemmel bir köpek. Güzel kızım. Fizik, kafa, döş, karakter. Yani aslanda ne ararsanız var. Gel bakayım benim kızıma. Gel bakayım benim kızıma. Gel bakayım benim kızıma. Aferin kızıma. Arkadaşlar daha önceden de söyledim. Ben aslan gibi bir dişi köpek ömrümde hiç görmedim. Tabii ki vardır. Tek demiyorum. Aslanın karakterinde, huyunda böyle köpekler vardır ama bu kalınlıkta, bu cesurlukta, cesarette müthiş cesur bir köpek. Bu köpek hiçbir şeyden korkmuyor. Güzel kızım benim. Çok duygusal da aramızda güzel bir bağ var. Köpeklere karşı erkek olsun, dişi olsun çok sert. Hiç affı yok yani. Bu köpek hiçbir kimseye daha eyvallah etmiş, boyun eğmiş bir köpek değil. Böyle bir karakterde, böyle bir alfa karakterinde, ruhunda böyle bir dişi ben hiç görmedim arkadaşlar. Aynı zamanda müthiş bir koruma köpeği. Yani bu köpeği alanında, o bulunduğu yerde ne hırsız gelebilir, ne içeri kimse girebilir. Yani bir Allah'ın kulunu bu köpek bulunduğu alana sokmaz arkadaşlar. Bu kadar müthiş bir şekilde alan koruması var bu köpeğin.
Yani dağda falan bir eviniz varsa, bahçeniz varsa aslanı oraya bıraktığınız zaman dur kızım benim. Dur kızım benim, otur kızım. Otur kızım benim. Aferin kızıma benim, aferin. Yani oraya hırsız girecek, bir insan girecek, birisi girecek mümkün değil ya. Bu köpek ölür, canını verir ama orayı kimseye teslim etmez. Yani bu köpeği biri gelip sevemez. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, tabii ki her hayvanın kendine göre bir karakteri, bir yapısı var. İnsanlar da bu şekilde. Ama e, aslanı sizden başka, sahibinden başka kimse elleyemez, kimse sevemez. Kimse onun bulunduğu alana giremez yani. Böyle bir köpek benim de çok sevdiğim bir köpek tarzı. Tabii ki her hayvan kendince güzel, kendince özel. Ama benim en çok sevdiğim hayvan tarzı aslanın karakterinde olan. Yani sizin köpeğinizi her önüne gelen seviyorsa, herkes başını okşuyorsa, hiç kimseye bir şey söylemiyorsa bilmiyorum yani. Tabii ki o, o tip köpeklere de saygı duyuyorum ama e, benim için en makbul olan köpek tarzı bu. Güzel kızım. Duman da burada arkadaşlar. Biraz da dumandan bahsedeyim size. Ormandayız. Şöyle alanı da bir gösterebiliriz. Suyumuz akıyor aşağıdan. Müthiş bir özümüz var arkadaşlar. Kilometrelerce boyunca sürüyor bu öz. Duman gel bakayım. Gel bakayım oğlum. Dur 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 oğlum. Dur oğlum. Tamam. Duman burada arkadaşlar. Duman gördüğünüz gibi yani çok hareketli. Hayvan aşırı hareketli. Yerinde duramayan bir köpek. Gel Duman. Duman tamam oğlum. Sakin sakin yavrum. Sakin tamam. Tamam tamam benim oğlum. Yani ısırdı. Dur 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 dur. Dur dur oğlum. Dur oğlum. Isırdığından değil arkadaşlar. Hayvan e, çok hareketli, genç, atletik bir köpek. E, içeride de durduğu için tabii ki e, sıkılıyor. Dışarıya çıktığında ne yapacağını şaşırıyor. Yorulmak, kışın havalar soğuk olmasına rağmen şu anda tüylü arkadaşlar. Ve Duman. Duman iki yaşında. iki yaşını geçti. Bu zamana kadar yaklaşık iki üç ay öncesine kadar arkadaşlar bu köpek balkonda kalmış maalesef. Balkonda beslemişler bu hayvanı. Hiç dışarıya çıkmamış. Hayvan hiç doğayı, tabiatı görmemiş. E tabi bir de böyle bir durum olduğu için hayvanın, hayvan ister istemez e, keşfetmek istiyor. Doğayı keşfetmek istiyor. Her şeyi koklamak istiyor. Koşmak istiyor. He benim oğluma, he benim oğluma, he benim oğluma. Tamam oğlum, sakin ol oğlum, sakin ol oğlum, sakin ol. Ve şöyle Dumanı biraz da bir görün arkadaşlar ne kadar hareketli bir köpek olduğunu. Dur oğlum, dur oğlum. Oğlum dur. Dur oğlum. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Gel bakayım, gel. Gel, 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 gel.
Arkadaşlar görüyorsunuz, hayvan yerinde duramıyor. Şimdi tabi genç, daha karakteri biraz daha oturacak. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur, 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 dur. Gel bakayım, gel, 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 gel. Gel bakayım, gel. Gel, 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 gel. <laughs> Dur, bak, bak. Tamam oğlum, tamam. Tamam lan. Bak, tamam. Duman. Arkadaşlar, genç köpeklere de işte böyle biraz söz dinlemesi, köpeklerin söz dinlemesi lazım. Tabii ki ben anlıyorum hayvanı. Hayvan enerjisini atamadığı için daha ondan dolayı koşuyor. Tabii biz birkaç kilometre yürüdük ormanda. Hayvan enerjisini atsın diye ama hala atamadı. Tam sürüye gidebilecek bir potansiyeli var bunun. Belki yirmi otuz kilometre günlük yürü, yürüyebilir. Bu hayvanın böyle bir potansiyeli var. Aslan. Aslan tabii iri yarı bir köpek arkadaşlar. Sürüde falan başarılı olamaz. Aslanın tek bir dezavantajı var. Müthiş bir fiziği var ama arka ayağının birisi arkadaşlar zamanında tekerin altında kaldığı için hayvanın ayağında bir yamukluk var. Şöyle bir yaklaştırayım. Gel bakalım kızım, gel bakalım kızım, gel bakalım kızım. Şöyle bir tepkilerine de bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Bir koklaşın bakayım. Tamam, tamam, tamam. Tamam, aferin benim kızıma. Duman bir hırlama gürleme yapmadığı için Aslan da onu kabul etti arkadaşlar. Duman efendi bir köpek, kötü bir köpek değil. Ama tabii ki genç, biraz koşmaya ihtiyacı var. Doğada gezmeye ihtiyacı var arkadaşlar. E biz de elimizden geldiğince bunları böyle dışarıya çıkarıp doğada, tabiatta gezdirip onların da hayattan zevk almasını, mutlu olmalarını sağlamaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden ricam, kanalımıza abone olursanız, beğeni ve yorumlarınızla bizlere destek olursanız çok mutlu olurum. Aslan da beni çok kıskanıyor arkadaşlar. Yani dumanla gezerken devamlı yanıma gelmeye çalışıyor. Bana yakın olmaya çalışıyor güzel kızım benim. Sen benim favorimsin. Sen benim aslanımsın ya. Senin yerin bambaşka kızım benim. Aslan kızım benim. Güzel kızım benim. Ben de aslanım. Arkadaşlar fazla zamanınızı da almak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.